Değerli izleyenler, okullar yirmi bir Eylül'de açılacak. Bakanlığın pandemi parolası hibrit eğitim olacak. Tam normale kademeli olarak geçilecek.
Beklenen olmadı. Koronavirüs vakaları arttı. Örgün eğitimin başlangıç tarihi ertelendi. yirmi bir Eylül olarak belirlendi. Milli Eğitim Bakanlığı planlamasını yaptı. Milyonlarca öğrenci yeni normalle ders başı yapacak. Parola hibrit yani karma eğitim olacak. Normale kademeli olarak geçilecek.
Ara sınıf öğrencilerine ise yarı zamanlı eğitim sistemi uygulanacak. Temel derslerden Türkçe, matematik, fen gibi dersler bizzat öğretmen tarafından sınıfta öğrencilere verilecek. Tarih, coğrafya, beden eğitimi ve sanat tarihi gibi derslerse uzaktan eğitimde yani E V A sistemiyle verilecek.
İlk etapta sınavlara hazırlanan sekiz ve on ikinci sınıflar tam zamanlı eğitim görecek. İlk kez okula başlayan birinci sınıflarda da bu eğitim modeli uygulanacak.
Bakanlık seyreltilmiş eğitim sistemi üzerinde duruyor. Buna göre sınıflar ikiye bölünecek. Bir grup pazartesi, çarşamba ve cuma günü eğitim alırken diğer grup salı, perşembe ve cumartesi günleri eğitim görecek. Hafta sonu eğitimleri de bundan böyle Türkiye'nin eğitim sisteminde yer alacak.